4 metre. Şu an evdeyim. Eskişehir'e gideceğim. Kütahya'dayım. Şeye doğru, tren garına doğru gidiyoruz.
Onu evde başlatmamız gerekiyor.
Ben başlattım Kütahya'da. Tefo'ya bir mesaj ilet buradan. Videodan görsün. Kameraya bakarak, telefon gözlerinin içine bakarak söyle.
Ekmezsen dağ olur, ekersen bağ olur.
Nasıl hissediyorsun ben geldiğim için?
Çok iyi hissediyorum.
Şu an ufak çaplı bir sinematik girdi şu an.
Aa, ben bu dağlardan gelmiş, öte oralardan buralara varmış.
Türkiye sizden bekliyor Sayın Onur Bey.
Ben sen Türkiye...
Uzun adam, uzun adam.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi gibi. Tatlıyı ikiye katlayıp bir sonrakine verin.
Şerbet baldan tatlıdır.
Ülke şeyinde çok bağırıyordu benim de, evet.
Yani
çok oğlum ampulü çalmış. Lütfen kuru yemiş kabuklarını ya.
Ne alakası var? Öyle koşuyor abi.
Her şeyi de Adana'ya bağlamayın kardeşim.
Koşuyor da.
Niye? Satırı çektin koştun işte.
Hayır, satırı fırlatıyoruz biz.
Ha,
Oğlum
abi Master Yi degree'yim ben ya.
Allah aşkına bir omen olur musun?
Gölge çıkıyor.
Siktir git lan.
Akıl alan demek.
He, alan. Ne alan?
Neon kolay. Böyle bekletiyor ya elinde. Top var şimdi elimde.
Bak sen Sky ol, sen kurt ol.
Şahin uçtu.
Patla. Patlaman lazım.
Abi ben de sigara dumanında oynayamıyorum işte. Başım çok ağrıyor. Çocuk
Kabe'de hacılar hu der Allah.
Öyle yemek yemeye geldik. Biraz da
Melekler defteri yeniler Allah. Şurayı.
Tamam işte o da öyle zaten.
Oo!
Deseler sevgi yoktu, göster şu hutmeni.
Burası millet bahçesi. Bu da millet. Evet.
Ne diyorsun lan, ne boru oğlum?
Boru değil, bor.
Ne borusu?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm örümcek adam.
Aleykümselam, parkımızı beğendiniz mi?
Çok beğendik.
Ha, Biz milletçe ne yaptık?
Nasılsınız? Ne yaptınız?
Parkı. Gel buraya gel, bir şey diyeceğim.
Nasılsınız beyefendi?
Bak şimdi orijinal Adana nasıl geliyor?
Sen kimsin lan?
Nasılsınız? Basın.
Ben de sana basın. Saygılar kanal. Buraya çek bak.
Kesin koy bir de. Bunu bir daha göremez.
Güne 10 üzerinden puanlıyorum. Güzeldi. 10 üzerinden mi puanlayayım, 100 üzerinden mi puanlayayım?
100 üzerinden puanla.
Tamam o zaman 9 veriyorum.
Beni ben yap bir kere.
Beni ben yapayım.
Günü 10 üzerinden puanla.
10 üzerinden puanlamak zor. 8,5-9 arası net veririm.
100 üzerinden puanla.
100 üzerinden de 85 ama.
Bu 9 verdi 100 üzerinden.
Tefo, Tefo, Tefo! Bir dön. Buraya bir bak ya. Tam kafanı çevir bir kere. Sonra geri dön. Merhaba. Geri dön. Sayın seyirciler, şu an 4 metrekare stüdyolarındayız.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, bugün sizlerle beraber
Buraya.
Mete half time'in yok mu senin ya?
Gross Beat var. Şu anda 4 metrekare stüdyolarındasınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 metrekare bu tablodan esinlenerek kuruldu. Buyurun geçelim. 4 metrekare stüdyoları. Işık alır, güven verir. Gördüğünüz gibi prodüktör arkadaş şu anda çalışmalarına başlamış durumda.
trap mi yapıyoruz?
Yani ne bileyim.
Kısa günün uzadığı kıçaki karı ve kaliteli.
<laughs> Oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
Çocuk sapık ama.
Oğlum biz niye şarkı yapmıyoruz?
Sen uyuyorsun diye.
<laughs> Beat'i bitirdik oğlum.
Allah ben uyuyorum diye yapmıyordur kesin.
Adam yaptı oğlum al.
Biz senden beat mi istedik oğlum?
Evet.
Yüzünde Ice Thermalized shake ediyor. Keş nasıl takabilirim? Merhaba Web Tekno takipçileri. Bu video...
Gene yok.
Onun çektiğine?
O da yayında, o da yayında.
İki kişi yayındalar demek ki. Bak mesela mavi ekran şeyi ya. Mavi gökyüzünü de filtreliyor.
<laughs> Bak buraya zoom.
Bura doğmayan. <laughs>
Azizim ne komik şaka ya.
Ciğerim. Burnuma yakın çekim.
Abone olsana. <laughs> Hayır şey yap, sen abone et herkese.
Nerede? Lütfen kanala abone olun, tiki açın, çanı açın ki yeni videolardan haberdar olun.
Tik ne oğlum, tik nerede?
Tik var ya oğlum.
Herkese abone et.
Arkadaşlar. Meteberk Uzun bugün sizlerle birlikte kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yönetmenin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Abone ol.